Buradayım.
Cumartesi günü Van'a geliyor. Saat birde beş yolda miting yapacak. Bir buçuk katrilyon açılış var. Bunu sizden dahil. Pardon. Önemli bir seçim referandum arefesindeyiz. Halk oylaması. Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar parlamenter sistemle yönetiliyordu. İnşallah on altı Nisan'dan itibaren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetilecektir. Bu anlamda Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Van'ımıza da demokratik bir hava söz konusudur. Bu çerçevede bizler e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu hafta sonu cumartesi günü Nisan'ın birinde Başbakanımız Van'ımızı ziyaret edecekler. Bir buçuk katrilyon, yeni parayla bir buçuk milyar civarında açılış söz konusu olacak. Yaklaşık yüz on yedi tane eserin açılışı söz konusu olacak. Beş Yol Meydanı'nda saat birde cumartesi günü halkımızla buluşacak ve miting yapacaklardır. Bu çerçevede Başbakanımızın gelişi çok önemlidir. Sayın Başbakanımız Van'ı sevmekte, Van'a çok kıymet vermekte, Van'a değer vermektedir. Bugüne kadar yapılan yatırımlar da bunun en büyük göstergesidir. Yaklaşık olarak Van'a bugüne kadar yapılan yatırım miktarı yirmi trilyonun üzerindedir. Ben onun için bütün Van halkını, bütün hemşerilerimi, bütün kardeşlerimi, bütün seçmenleri cumartesi günü saat birde bir Nisan'da Van Beşyol Meydanı'nda Sayın Başbakanımızın katılımıyla gerçekleşecek olan mitinge davet ediyorum. Bütün halkımız çoluk çocuğuyla, kolu komşusuyla, bütün herkesle birlikte Beşyol Meydanı'nda Van'ın misafirperverliğini göstererek Sayın Başbakanımızı karşılamaya davet ediyorum. Ve bu çerçevede inşallah referandumumuz da demokratik bir çerçevede gerçekleşecek, evet kazanacaktır. Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, Orman Bakanlığı ve buna benzer Gıda Bakanlığı, birçok bakanlığın yatırımları söz konusudur. Yani her alanda yatırım söz konusu. Tabii bu yatırımlar sürekli olmaktadır. Hastanelerden tutun okullara kadar, yollardan tutun sağlık ocaklarına kadar birçok yatırım söz konusudur. Ee, tabii burada mitingin olacağı alan yirmi yedi gün boyunca terör örgütlerine, özellikle FETÖ'ye karşı yapılan gösterilerin, demokrasi nöbetlerinin ve milli irade nöbetlerinin merkeziydi. Orasının adını biz Okçular Tepesi olarak o dönem bırakmıştık. Van halkı olarak bizler bırakmıştık. Onun için yine aynı yerde Okçular Tepesi'nde miting yapılacaktır. Reis geliyor bana, reis. Ben